Ahu be.
Kayra ne diyeceksen de.
Ben eşcinselim ve Ayaz'dan hoşlanıyorum. Ondan uzak durman senin için en iyisi olur. Ayaz için yapamayacağım şey yok.
Ne sen gay misin?
Şu an konumuz o değil. Ayaz sana bücür dedikçe çıldırıyorum. Onunla yakınlaşma.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Kayra kendine gel. Ayaz da şüpheleniyordu gay olmandan, hemen grupta itiraf et.
Ahu etmeyeceğim, sen de çeneni kapatıp Ayaz'dan uzak duracaksın. Söylemekle hatamı ettim. Aman her neyse ne, Ayaz benim olacak.
Ahu bebeğim, ne konuştunuz?
Rüya şu her boka burnunu sokmasan mı?
Kayra birader yavaş ol, kız sadece soru sordu, her şeye yükselme.
Ayaz kalbimi çok kırıyorsun. İki yıllık arkadaşını satıp bunları savunman canımı yakıyor.
Kayra kes boş yapmayı bücür, ne konuştunuz?
Benim adım Ahu, artık bücür deme. Ayrıca ne konuştuğumuz ne Rüyayı ne seni alakadar eder.
Ahu aşkım, ben senin en yakın arkadaşınım. Kayra sana ne yaptı, niye böyle konuşuyorsun?
Я не хочу называть тебя по имени. Что случилось? Что тебе сказала Кайра? Sana Ahu demek istemiyorum bücür, Kayra'yla ne konuştunuz?
Ayaz, мне страшно. Ayaz, ben korkuyorum.
Ne konuşuyorsunuz?
Kayra her boka burnunu sokma.
Красавица моя, чего ты боишься? Güzelim, neden korkuyorsun?
Kayra любит тебя. Она угрожала мне, держись от меня подальше. Kayra senden hoşlanıyor, beni tehdit etti, benden uzak dur.
Малышка, у меня гейское настроение. Не говори глупостей, держись от меня подальше, я посмотрю на тебя. Bücür, benim gaya benzer bir halim mi var ayrıca sen uzak dur, ben sana bakar mıyım?
Tamam yürüyen ego.
Ne oldu, ne konuştunuz?
Kimin Rusçası daha iyi diye karşılaştırdık.
Kayra birader seninle sonra görüşeceğim kral.
Of susun aşkım, balım, hayatım, bebeğim, aşk karım, Rüya kanka. Çok özür dilerim bir. Anlık sinirle sana kızdım, sen benim kardeşimsin.
Sıkıntı yok canımın içi, sonra konuşuruz.
Ay nereye gitti?
İşi çıkmıştır bücür.
Şu kıza bücür deyip durma Ak.
Oğlum sana ne bak, sabrımı taşırmayın.
Sistem Ayaz kişisi gruptan çıktı.
Ne yaptığını gördün mü gerizekalı?
Sen çok kaşınıyorsun Ahu.
Kaşınsam napa? Hayamika tek kaldım of ya.
Senin Ayaz'la olmana ölsem izin vermem. Gerizekalı kız, neyse şunu biraz araştırayım.
Ananı sikeyim bunun soyadı.